Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün korsanları size tanıtacağım. Evet, böyle bildiğiniz gibi bir timsah var, altı boş. Ve bir balina var.
Yunus mu acaba?
Böyle.
Yunus'a benziyor değil mi?
Yunus değil, balina.
Öyle mi?
Ay yani şey, köpek balığı.
Hmm.
Evet, bir de böyle bir adam var bakarsanız. Şöyle bir yeşil kolu giymiş. Ve onun kılıcı da işte tam arkadaşlar. Evet işte şey.
<laughs> Kılıç yok. Neyse boş ver, kılıç olmasın.
Yani kılıcı yok da şey var. Adamın bayrağı var. Evet. Bayrağı. Evet, bayrak nereye asılıyor size göstereyim şöyle. Bu bayrağı böyle asacaksınız. Ve bir şey daha var. Bu tabii ki de takılmıyor. Hmm, takıl, takılmış gibi yapıyoruz böyle işte.
Çünkü kırıldı değil mi bizdeki, o yüzden.
Hayır, ucu büyük olduğu için. Ucu büyük
Ama o ilk aldığımızda bir yere takılıyordu sanki.
ucu büyük olduğu için bunu yanlış yapmışlar ve bunu
<laughs> Onu yanlış yapmamışlar ya, o takılıyordu önceden.
anlamıyorum. Evet işte yanlış yapmışlar. Yanlış yapmışlar, o yüzden işte böyle. Ve hazine kutumuzda evet böyle bir vinç var. Yani böyle bir korsan şeyi var. Evet.
Kancası var değil mi?
Kancası var ve böyle açıyoruz hazine sandığımızı. Ve içinde mücevherler çıkıyor arkadaşlar, baktığınız gibi.
Oo, hazinesi var içinde.
Evet. Aslında bu bir kartondan yapılmış. Ama bakarsanız aslında bu üzerinde yapıldı bir nesne ve içine koyulan bir hazine sandığı. Ve arkadaşlar böyle bir böyle bir sığınak var.
Çevir gemi. Heh.
Hazineyi koymaları için yapmışlar.
Oo, gizli. Geminin gizli bölmesi mi bu?
Evet, gizli bölmesi. Hatta böyle dümen bile var arkadaşlar. Ve bu da çıkıyordu ama maalesef bozuldu bu.
Sıkıştı mı?
Bu sıkıştı yani. Evet, burada da kuşumuz var. O da burada göç yapıyor. Bakıyor, etrafı kontrol ediyor. Evet ve burada da harita var hazineyi öğrenmek için. Kuzey yolu tam dünyanın ortasında bir yerdeymiş. Ve haritada iki yerden denizlerden geçmen lazım. Ve güneşin tam kuzeybatına, kuzeybatına gitmen lazım. Evet, bu da harita bildiğiniz gibi arkadaşlar. Evet, harita yeri de burası. Evet arkadaşlar, bu da merdiven. Böyle bunu koyuyoruz. Böyle çıktırıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir lamba. Buraya koyuyoruz karanlıkta görmek için. Bu da bir mancılık.
Bu korsanların kralı. Bu da yardımcısı. Bombaları atıyor. Evet, bunun içinde de balık var. Bunun içinde üçlü balık var. Fazladan balık. Evet, böyle işte. Ve son olarak
Ya ben bir sipariş vermiştim, yanlışlıkla Balıkesir şubesine vermişim.
bu da evet sert takılıyor. Evet, o yüzden böyle birazcık yapmam lazım. Yani hemen olacak bir şey değil arkadaşlar. Evet, işte oldu arkadaşlar. Azıcık olduğu kadar. Ve bu kürek de kazmak için, hazineyi kazmak için. Küreği de böyle koyalım. Evet arkadaşlar, bu da sandık. Yani sandık değil de sal.
Sal.
Yani geminin olmadığı zamanlar korsanlar buna birer böyle deniz yapan, yapmış gibi. Ve bu da tabii ki de içinde yiyecekler var. Yani su var içinde. Su var. Suyu da böyle koyalım. Evet, yani böyle asma şeyi var. Böyle tutabiliyoruz. Ve bu da olmuyor demiştim. Ve şimdi korsanlar burada. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Başka zaman yine oyuncaklarda çekeriz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.